Şivan! Şivan!
Buyur ağam.
Çabuk arabaları hazırlayın. Gidiyoruz.
Baş üstüne ağam.
Adamları etrafa dağıttık ağam. Lakin bir haber alamadık Zeliha bacıdan.
Peki daha öncesinde etrafta şüpheli birilerini gördünüz mü?
Yok ağam, görmedik.
Pekala. Tamam. Şivan, adamları arayıp söyle hemen. Berzan'ın evini kontrol altına alsınlar. Ben haber vermeden de harekete geçmesinler sakın.
Baş üstüne ağam.
Taze yumurta da pek lezzetli. Gerçi biraz daha güzel pişseymiş iyiymiş ama.
İstersen yenisini yaptırayım ağam.
Yok istemem. Bir gün ben yapayım da siz tadına bakın.
Estağfurullah ağam.
Ziver nerede?
Dışarı çıkmıştı ama birazdan gelir.
Bu mektubu ona ver. Zeliha'ya ulaştıracak. Nasıl yapacağını bilir o.
Baş üstüne ağam.
Ağam, Zeliha bacı mektup bırakmış.
Şivan, adamları arayın hemen. Berzan'ın evinden geri çekilsinler.
Baş üstüne ağam.
Kaçırılmamış Zeliha. Kendi gitmiş. Bu da dışarıda savunmasız olduğu anlamına geliyor. Ne aşiret ne de Berzan bilmemeli bunu. Yoksa büyük tehlikede olacak.
Peki ne yapacağız ağam?
Zeliha'nın yerini değiştirdiğimizi düşünecekler. Yani öyle düşünmelerini sağlayacağız.
Baş üstüne ağam.